Selam gençler, hepinize merhaba. Çiçeğimle geldim. Hepinize tatlış bir gül. Öncelikle. Aa, çok güzel bir çiçek. Bana da hediye geldi. Çok seviyorum. Pırıl pırıl. Ee, bugün sizle EBOB, EKOK ve aralarında asallık çalışacağız. Ee, ilk videomuzda çarpanlardan bahsettik, asal sayılardan bahsettik. Bu videomuzda da asal çarpanlarını ayırmadan falan bahsettik. Bu videoda da e, EBOB, EKOK ve aralarında asallıktan bahsedeceğim size. Onun üzerinden devam edeceğiz. Ee, çarpanlar ve katlarla ilgili her yıl mutlaka bir tane soru geliyor. Bir soru da genelde buralardan geliyor. EBOB, EKOK problemlerinden vesaire geliyor. Siz yine de tamamına hakim olun çünkü bunları kullanmamız gerekecek e, o sorularda da. Ee, onu söylemiş oldum. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı bu videonun başında? Herhalde yoktu diye hatırlıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi EBOB, EKOK. Gençler öncelikle e, ismi de biraz kulağınıza farklı geliyor ya da korkunç geliyor olabilir. Ama aslında şu olduğunu bilirseniz açılımının daha kolay e, belki de adapte olursunuz. En büyük ortak bölen yani EBOB. En küçük ortak kat yani EKOK. Şimdi ortak bölen ve ortak kat ibareleri geçiyorsa bir ortaklık söz konusu. Ortaklık olabilmesi için de en az iki tane olması gerekiyor sayıların, değil mi? En az iki. Mesela yirmi yedi sayısı ve kırk iki sayısını düşünelim. Bunların EBOB'larına ve EKOK'larına bakacağız ya. Önce ortak çarpanlarına bakacağız. Şimdi ortak çarpanlarını bulmak için çarpanlarına gitmemiz lazım. İlk videomuzda göstermiştim çarpanlar bölenler nasıl bulunuyordu. Gelin tekrar bir daha hem hatırlayalım hem de onun üzerinden devam edelim. Şimdi yirmi yedinin çarpanları bire yirmi yedi ve üçe dokuz. kırk ikinin çarpanları ya da bölenleri bire kırk iki, ikiye yirmi bir, üçe on dört mü? iki, kırk iki, evet. dörde bölünmüyor. Başka neye bölünüyor? yediye bölünür. yediye de altı mı olur? altıya yedi. Ters yazdım. altıya yedi. Güzel. Bunları yazdım. Şimdi ortak olabilmesi için şöyle işaretliyorum. Birler ortak mı? Üçler ortak mı? Evet. O zaman bunları ortak olduğu için yuvarlak için aldım. yirmi yedi ve kırk ikinin ortak çarpanları, ortak bölenleri neymiş? bir ve üç. Doğru mu? Peki EBOB dediğim ne demek? En büyük. Yani birkaç tane ortak bölen var, en büyüğünü istiyorum. Hangisi daha büyük? üç. O zaman bu iki sayının EBOB'u üçtür. E hocam biz tek tek ayrı ayrı sayıları bulup böyle çarpanları falan hesaplayıp mı devam edeceğiz diyeceksiniz. Cık, gerek yok. Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Şimdi şunu yapacağız beraber. Bakın. yirmi yedi ve kırk iki yan yana yazdım. Arada birazcık boşluk. Sonra çizgimi çizdim. Ne çizgisi bu? Asal çarpan çizgisi değil mi? Aynen öyle. En küçük asal çarpanım kaçtı? iki. Şimdi ikiye bölüyorum. yirmi, e, ikiye bölünüyor mu bu sayılardan herhangi birisi? Evet. kırk iki bölündü yirmi bir. Ama yirmi yedi bölünmedi. Eğer sayı bölünmüyorsa aynen tekrar aşağıya yazıyorum. yirmi yedi ve yirmi bir. İkisi de ikiye bölünüyor mu? O zaman üçe geçtim. İkisi de üçe bölünüyor mu? Evet bölünüyor. İkisini de aynı anda bölüyorsa satır boyunca hemen bir işaret koyuyorum. Yıldız, kalp, çiçek, böcek ne koyuyorsanız. Ee, yirmi yediyi üçe böldüm dokuz, yirmi biri üçe böldüm yedi. Devam ediyorum. üçe böldüm tekrar, yine ikisi de ikiye bölünmüyor. dokuz bölündü üç, yedi bölünmedi, yedi yine aynen indirdim. Ortak olmadığı için bakın işaret koymuyorum. üçe böldüm bir, yediye böldüm bir diyorum. Ortak olan hangisi? Yıldızlı olan üç. Gördüğünüz gibi yirmi yedi ve kırk ikinin E B O B'u kaçmış? üç. Hocam e, o zaman sadece ortak olanları bulduk. Diğerleri bizim ne işimize yarayacak? Ekok da yarayacak. Bak şimdi izle. Maşallah ha, güzel sorular soruyorsun. Hemen de kapıyorsun yani. iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı yedi. E, dokuz çarpı altı çarpı yedi. kırk iki çarpı dokuz. Neyse cevap ne çıkıyorsa bu da ekok oluyor. Biraz büyük yazmışım söyleyeyim. Abartmışım birazcık ama olsun. Eğer e, sana iki sayı veriyorsa ve E B O B'unu bulman gerekiyorsa ya da ekokunu bulman gerekiyorsa diyeceksin ki bu sayıları ortak bir şekilde bölenleri ben işaretliyorum, yıldızlıyorum. O, o yıldızlılardan birkaç tane olursa da kendi aralarında çarpıyorum. Ekok içinde asal çarpan algoritmasının yan tarafında olan bütün sayıları çarptım ve ekoku bulurum. Zaten kat ya o. Onunla ilgili hiçbir problem yok. O relax yani. Relax olacaksın babacım diyor o. Onunla ilgili de bir sıkıntım yok. Devam ediyorum. Ee, ortak katlarda da e, az önce söylediğim meselenin aynısı geçerli. İki tane sayı düşünüyorum. Mesela altının katları ve dokuzun katları. dokuzun katları. altı, on iki, on sekiz vesaire diye gidiyor. on sekiz hatta birazcık daha e, devam ettirelim. yirmi dört, otuz, şekli otuz, otuz altı diye gidiyor. dokuzun katları dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört falan diye gidiyor. Değil mi? Ortak olanlar hangileri? Mesela bakın on sekiz ortak mı? Vallahi on sekiz ortak. Başka ne ortak? otuz altı ortak. Böyle böyle devam ediyor. Daha fazla ortak var. Ama sana diyor ki bu katların en küçüğünü al. En küçüğü hangisi? Gördüğünüz gibi on sekiz. Hocam ben bunları yine tek tek mi yazacağım? No. Tek tek yazmana gerek yok. Az önce gösterdim ya. altı ile dokuzu yan yana yaz.
Çizgini at. iki, üç. Ekok buluyorsam ekstra o yıldıza gerek yok ama el alışkanlığı olsun diyorsanız evet yazın. Mesela ben yazdım. üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın altı ve dokuzun EBOB'u kaç? üç. Ekoku kaç? Hepsinin çarpımı. üç çarpı üç çarpı ikiden on sekiz çarpı ikiden ne geldi? Şey dokuz çarpı ikiden ne geldi? on sekiz geldi diyorum. Tamam. Bunu da bu şekilde halletmiş olalım. Asal çarpanlarıyla söyleyelim. Peki. İki tane sayı verildi. EBOB ve EKOK arıyoruz. Bakın birazcık yorum yapalım. Bu iki sayıla, bu iki tane sayı. Sizce EBOB mu daha büyüktür, EKOK mu? O iki sayının EBOB'u mu daha büyüktür, EKOK mu? Sizce hangisi daha büyüktür? Bir düşünelim bakalım, bir beyin fırtınası yapalım. En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat. Şimdi en büyük diyoruz ya, belki EBOB daha büyüktür gibi düşünebilirsiniz ama öyle değil. Nasıl biliyor musunuz? Öyle değil. Sen nasıl EKOK o zaman daha büyük. Bir kere kat, değil mi? EKOK'ta kat var. Katlandığı için sayı ister istemez daha da büyüyor. Bölen dediğin daha küçük. Bölen sayıdan en fazla sayı kadar olabiliyor. Ama kat daha da büyüdüğü için EKOK her zaman ekokları sayıdan daha büyük olmak zorunda. Kendisi eşit olabilir ama en az şey en az kendisi ve daha büyük olabilir. Dikkat et. O zaman EBOB mu daha büyüktür, EKOK mu diye sorsam eğer sayılar eşit değilse tabii ki EKOK daha büyüktür diyeceksiniz. Var mıdır sıkıntı? O zaman gelin bunu not edelim. Hemen not ediyoruz bunu. Bu biz bugün geç kalıyoruz. EBOB iki tane sayı, izafi sayılar yazıyorum A B. Sayılardan küçüktür ya da eşittir. Sayılar dedim buraya A B. EKOK şöyle yazalım ya da. Ee, sayılar küçük eşittir EKOK A B. Tamam mıdır? EBOB sayılardan daha küçük veya eşittir. Ee, EKOK da sayılardan daha büyük veya eşittir diyorum. Tamam mıdır? Bakın EBOB A B demek A B'nin EBOB'unu al demek. Bu arada hani gösterim olarak da yazmış oluyorum buraya. Burayla ilgili de sıkıntım yok. Hemen devam ediyorum. Hemen bir soruyla devam etmek istiyorum tabii ki. Sorusuz olur mu? Aralarda lele. Bu şarkı çok fena dilime dolandı. Gerçekten artık. Neden bu kadar seviyorum bu şarkıyı onu da bilmiyorum. EBOB on sekiz ve yirmi dört artı EKOK dokuz ve yirmi bir.
Toplamını sormuş. Hadi bakalım beraber. on sekiz ve yirmi dördün EBOB. Gelin yazalım şöyle. Fıtı fıtı. EBOB neydi? Ortak olanları işaretli. Yıldızlıydı. Güzel. on sekiz ve yirmi dördü aynı anda iki böler mi? Böler. O zaman böldüm. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm on iki. dokuz ve on ikiyi iki aynı anda böler mi? Bölmez. üç böler mi? Böler. Bakın üçün böldüğünü fark ettim ya. Önce üçe böleyim. Önemli değil sıralaması. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Sonra yine üçe böldüm bir, dört kaldı. dördü de iki iki diye bölelim. Hadi yine iki, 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 bir. Asal çarpan olduğu için iki, iki diye ayırdım. Normalde hani ekok da olsa, EBOB da olsa işime yaramıyor ya, dört diye yazıp bitirebilirdim. iki ve üç aynı anda mı? O halde iki çarpı üç, altı. on sekiz ve yirmi dördün EBOB'u kaçmış? altıymış. dokuz ve yirmi birin ekokuna bakıyorum. Bakın ekok, kenardakilerin hepsini çarpacağım. üçe böldüm. İkisi de ikiye bölünmüyor. üç, yedi. üçe böldüm bir, yedi, yedi, bir. yedi, yedi, yedi. Manifestledim çaktırmadan bu arada videoda da. Videoda da. bir. Hı. Ekok neydi? Yandakilerin hepsinin komple çarpımıydı. Yıldızlı yıldızsız fark etmez. üç çarpı üç çarpı yedi. E, dokuz kere yedi altmış üç mü? O zaman burası da altmış üç geldi. altmış üç artı altıdan da cevabım ne geldi? altmış dokuz geldi diyorum. Sıkıntı var mı? Anlıyorsunuz değil mi beni? Bir şeyler anlatıyorum ama beni anladığınızı düşünüyorum. Ee, bir tane biliyor musun sorusu bırakıyorum size yine bu tarz. Peki bir tarzım daha var. Hemen onu da geliyorum. Burada da adamlar üslü veriyor. Gözünü korkutmak için. Ama yer mi Anadolu çocuğu? No. Şimdi biz bunları, biz onları yiyeceğiz. Ee, A sayısını vermiş mesela. iki üzeri üç. Bu arada e, föyün aynısı olması için hani takip etmek amacıyla sürekli o tarafa bakıyorum. Ee, aynısını yazmış olayım diye. Yoksa ben spontane anlatmayı daha çok seviyorum da. Siz de takip edebilin istiyorum. Ee, demiş ki bu iki tane sayının A ve B sayılarının çarpım durumunda verilmiş EBOB'larını ve ekoklarını bulun demiş. EBOB A B, EKOK A B. Soru soru. Ne yapıyoruz? Soruyla bir tur bakışıyoruz. Ee, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar. Benim seni beklediğim kadar diyorum ilhama, değil mi? Matematik sorusu çözerken gelmesini beklediğimiz o ilham. Şimdi EBOB ve EKOK. Ben e, ortak bölenlerin en büyüğünü ve ortak katların en küçüğünü arıyorum ya. Bölenlerin ortak olabilmesi için küçük olanları baz almam gerekiyor. Çünkü ne demiştim? EBOB sayılardan daha küçüktü. O halde küçük olanları işaretliyorum. iki üzeri iki mi daha küçük, iki üzeri üç mü? Tabii ki iki üzeri iki. üç üzeri iki mi daha küçük? Aa, üç ile ortak bir şey yok. Hangisi ortak başka? yedi. yedi üzeri birler ortak mı? Ortak. O zaman bir tanesini alsam kafi.
O zaman iki üzeri iki çarpı yedi benim EBOB'um olur. Bir daha söyleyeyim mi burayı? Şimdi gençler burada bir kere bölenlerin ortak olması lazım. Hangileri ortak? iki ve yedi. Peki bunların küçük olanına odaklanıyorum EBOB için. iki üzeri iki ve iki üzeri şey, yedi zaten aynı. Ee, iki üzeri iki çarpı yedi benim EBOB'um olur diyorum. Var mı sıkıntım? Tertemiz, mis gibi bir e, işlem yaptık. Ekok. Ekok'ta da ne var ne yok çarpıyorduk ya. Burada da aynısını yapıyorum. iki üzeri üç mü büyük? iki üzeri üç al. üç üzeri iki mi var? Sen de gel kardeşim. yedi. yedi sen de gel. beş üzeri üç çarpı on bir üzeri iki şeklinde devam ediyor ekok'ta. Gözünün gördüğünü çarp diyor. Büyük olanı al, hepsini çarp bitir diyor. Var mıdır sıkıntı? Ee, problemim, sıkıntım kalmadı Allah'a şükür diyorum. Tamam, güzel. Bir tane biliyor musun sorusu bıraktım. EBOB S T. EBOB S T. Bence onu ben çözeyim ya. Biliyor musun diye bırakmışım ama. Belki bilmezsin, bilemezsin. Çünkü bazen gözünüz korkuyor. Mesela rakam yazmıyor da işte harf yazıyor ya. S T. Süheyla TEMEL değil asla tabii ki. K T, L T, N M, bir ve P demiş buraya da. Ve sonra bir demişiz. Hı. Çarpan ağacının yan tarafında da demişiz ki arkadaşlar iki, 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 üç, yedi demişiz. Ve EBOB S T istemiş. Şimdi ben EBOB bulurken ne yapıyordum? Ortak olanlara odaklanıyordum değil mi? Gelin yine ortak olanlara odaklanalım. Hocam burada ortaklığı nasıl anlayacağız? Şimdi ben e, EBOB EKOK'a bakarken hani o e, çarp bölüyorum ya. Eğer sayı bölünüyorsa bölüyorum. Bölünmüyorsa aynen yazıyorum. Bakın burada T harfi tekrarlamış. Yani bu ne demek? Sayı bölünmemiş ki tekrar tekrar yazmış. Yani burada bir değişim olması lazım ki bölündüğünü bilelim. Değil mi? Tamam, o zaman nereden itibaren bölünmüş? Bakın burada hem L değişmiş hem de T değişmiş. O halde ikiye kesinlikle bölünmüştür der miyim? Aynen de derim. Peki N M bir ve P'ye dönüşmüş. Bölünmüş müdür? Bölünmüştür. O halde iki ve üçe kesinlikle bölünmüştür. E hocam yedi. Yavrum burada artık S bitti. O yüzden yediyi alamam. Tamam mı? Buna dikkat ettim. iki çarpı üçten cevabım ne gelir? altı gelir diyorum. Bununla ilgili birkaç tane soru size bırakıyorum. Gelelim EBOB EKOK'un özelliklerine gençler. Bu arada gözlerim çok acıdı. iki dakika şu gözlüğümü bir takayım. Yaşlandık ya vallahi. Ee, gözler gidiyor. Her türlü sıkıntı yaşıyoruz. Yaşlandım. EBOB EKOK özellikleri. Hadi bakalım.
Şimdi gençler, iki tane sayının çarpımı, iki tane sayı A ile B'nin çarpımı EBOB'ları ve EKOK'ları çarpımına eşittir. Türkçe mealini de söyleyeceğim. EBOB, EKOK, A, B. Şimdi iki tane sayı var. Tamam mı elinde? Sen, adam diyor ki bu iki sayıyı direkt çarpsan ya da EBOB'larını alıp bir de EKOK'larını alıp EBOB'larıyla EKOK'larını çarpsan da yine aynı şeye denk gelecek diyor. Bunun herhangi bir kıstası, bir e, kriteri, bir sınırı yok. Bütün sayılar için geçerli. İki tane sayının çarpımı EBOB'ları ve EKOK'ları çarpımına eşittir diyorum. Bu bilgiyi not et. <laughs> Hemen alışmışım bu. E, bu arada Instagram'dan bizi takip ediyorsunuz değil mi? Temelden Matematik. Arkadaşlar lütfen bunları takip edelim. Biliyor musun kanalını takip edelim. Abone olalım. Böyle şeyler yapalım. Ben söylemeyeyim bunları değil mi? Ee, orada çünkü kendimce bir seri çekiyorum. Ee, bunu not et şeklinde kısa kısa özet bilgiler ve diğer hocalarımız da çekiyor. Bunları unutmayın. He. Ee, peki bunu söyledim. İki tane sayının çarpımı EBOB'ları ve EKOK'larının çarpımını her zaman eşittir. Peki birbirinin katı olan sayıların EBOB'ları ve EKOK'ları. Birbirlerinin katı. Şimdi yorum yapıyorum. Ezberlemiyorum, yorum yapıyorum. Diyorum ki iki tane sayı var ve birbirlerinin katları. EBOB'unu bulacağım. Ne dedim? Dönü dönü söylediğim şey. EBOB sayılardan daha küçük. En fazla sayı kadar olabilir dedim değil mi? Eğer e, A, B diye iki tane sayı varsa ve birbirinin katıysa mesela şöyle düşünelim. dört ve sekiz. Sizce EBOB'u kaçtır bunun? dört. Değil mi? dört ve sekizin EBOB'u. Çarpan ağacından e, da bakabilir, bakıp yapabilirsiniz. Şey algoritmasından özür dilerim. E, EBOB daha küçük olan. Fark ettiniz mi? dört ve sekizin EBOB'una dört dedim. dört ve sekizin ekoku deseydim sekiz. Bakın EBOB sizi küçük sayıya, ekok büyük sayıya yönlendirdi. O halde birbirine katı olan sayılarda şöyle A küçüktür B diyeyim, şartımı yazayım. EBOB'ları A'ya, ekokları da neye eşit olacak? B'ye eşit olacak. Dediğim gibi kendinizce örnekler de verebilirsiniz. on altıya otuz iki. EBOB'u kaçtır? on altı. Ekoku kaçtır? Büyük olan otuz iki gibi. on altı ve otuz iki birbirinin katı mı? Evet, o iki katı değil mi? Aynen öyle. Ne kadar hızlı kavruyorsunuz. Maşallah size. Tü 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 tü. Gerçekten harikasınız. EBOB EKOK problemleriyle ilgili soru çözeceğim ama videoda da bunu bahset, bundan bahsetmiş olayım. Gençler, EBOB bir bütünün içinde parçalara ayrılmak demek. Bütünden parçaya gitmesi anlamına gelir. Ekok da küçük küçük parçalardan büyük bir bütüne gitmek demek. Bakın büyük parçadan küçük parçaya gidiyorsam EBOB, küçük parçadan büyüyerek ilerliyorsam da EKOK. Bunu problemlerde yine kullanacağım ama yine videoda da bir tık böyle kulak aşinalığınız olsun diye bahsetmiş oluyorum. Gelelim aralarında asallığa. Asalları biliyorsunuz değil mi?
Peki aralarında asalsa? Yani kendi aralarında. Abi sen asal sayı mısın? Ya işte aramızda asalız. Kendi aramızda, kendi çapımızda e, asalız gibi de düşünebilirsiniz. Değil mi yani? Şimdi aralarında asal olmak demek iki tane sayının arasında, kendi arasında ortak böleninin sadece bir olması demek. Yani başka böleninin olmaması gerekiyor ortak bir şekilde. O halde e, birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldır desem. Oo, mükemmel bir tanım. Birden başka aralarında ortak böleni olmayan sayılar. Süper, süper. Hemen iki üç tane örnek verelim. Ee, föye yazdığım örnekler neymiş? on dört ve yirmi beş. Şimdi on dört asal mı? Hayır. yirmi beş asal mı? Değil. Peki on dört ve yirmi beş aralarında asal mı? Evet. Çünkü on dört ve yirmi beşi ortak bölen birden başka sayı yok. Değil mi? Süper. O zaman on dört ve yirmi beş aralarında asal. Very good. yedi ve on üç aralarında asal mı? Bakın yedi asal, on üç asal. yedi ve on üç kendi aralarında yine asal. Gelelim diğerine. on bire yüz altmış beş. Bakın ikisi de on bire bölünüyor mu? Bölünüyor. O yüzden bunlar aralarında asal olmaz diyorum. Tamam mıdır? Ee, yani aralarında asal olması için iki sayının asal olma şartı yok. Sadece ortak bölenleri bir olsun istiyorum. Peki iki tane asal sayı kendi aralarında asal olur mu? Zaten. E zaten yani değil mi? Çünkü zaten, e, asal sayıların ortak böl-, şey, bölenleri bir bir, bir de kendisi. E, kendileri ortak değilse sadece birleri ortak kalmış olacak. Mantıken. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi gidiyoruz ha. Maşallah maşallah değil mi? Ee, asal sayıların birden ve kendisinden başka böleni yoktur. Asa, aralarında asalında ortak olarak birden başka böleni yoktur. Sizi kelime oyununa düşürebilirler. Bakın buralara dikkat edin. Asal ve aralarında asallık farklı iki kavramdır. Bir daha söylemiş olayım. Tamam mıdır? Size üç tane tüyo vereceğim. Bunlar aralarında asal. Beraber hem mantıkla yürütelim. Ardışık sayılar aralarında asal mıdır? Mesela üç, dört, sekiz, dokuz, on beş, on altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Düşünüyorum, ortak bölenleri var mı? Hayır, yok. O zaman bu iki tane sayı grubu yani ardışık sayılar aralarında asaldır. Çünkü başka ortak böleni yok. O zaman not et. Diyeceksin ki ardışık sayılar aralarında asaldır diyeceksin. Peki ardışık tek sayılar? Ardışık tek sayılar mesela üç, beş, dokuz, on bir aralarında asal mı? Evet, asal. Güzel. Ardışık sayılar aralarında asal. Ardışık tek sayılar aralarında asal. Başka? Ardışık çift. Mesela iki, dört aralarında asal olur mu? Şapşik. İkisi de ikiye bölünüyor. Çift sayı sonuçta. No. Ardışık çift sayılar aralarında asal değildir. Bir de bir tane daha var. Bir ve tüm sayılar.
Çünkü başka ortak bölen, birin başka gariban birin başka ortak bölen, şey, böleni var mı ki ortağı olsun? Değil mi? Bunların hepsi neydi? Aralarında asal. O zaman bir daha tekrar edelim. Hocam bana soruda aralarında asal olduğu bilgisini verdi. O zaman senin aklına bu üç tane ibare gelecek. Ardışık, ardışık tek ve bir bütün sayılarla kendi aralarında ardışıktır. Harikasın. Hemen sorusuna geliyorum. Sorusunda diyorum ki, buradan korktum. Ses gitti zannettim, çok korktum. üç ve S yedi iki basamaklı sayısı aralarında asal ise S hangi değerleri alabilir demişim. Aralarında asal. O zaman başka böleni yok. Bakın S yedi sayısı iki basamaklı ya. O zaman ben buraya ne yazabilirim? sıfır yazabilir miyim? sıfır yazarsan sıfır yedi. James Bond muyuz Allah aşkına biz? sıfır sıfır yedi miydi o, pardon? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz yazabilirim. Çünkü S bir rakam. Arkadaşlar sıfır yazamam çünkü iki basamaklı. O halde birden dokuza kadar sayıları yazmak zorundayım. üç ve on yedi aralarında asal olur mu bir yazarsam? Oo, çok güzel olur. üç ve yirmi yedi saçmalama. üç ve otuz yedi yes. üç ve kırk yedi yes. üç ve elli yedi. Hocam bu kadar hızlı nasıl yapıyorsunuz? üç ile bölünme kurallarını biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun, ilk videoda söylemiştim. üç ile bölünebilmesi için rakamları toplamı üç ve üçün katı olacaktı. elli yedi üçün katı mı? beş ile yediyi toplarsan evet katı. O zaman nasıl ortak böleni birden başka bir şey olsun? Değil mi? Neyse hadi devam. altı yedi şey altı altmış yedi üç ile altmış yedi yine aralarında asal mı? Asal. üçe yetmiş yedi aralarında asal mı? Asal. üçe seksen yedi sekiz yedi daha on beş. üçe bölündü mü? Bölündü. O da nanay. dokuz yazdın, doksan yedi zaten asal. O halde S sayıları hangi değerleri alabilir? bir, üç, dört, altı, yedi ve dokuz değerlerini alabilir diyorum. Tamam mıdır? Sıkıntın var mı? Yok. En küçük ortak katı iki yüz kırk olan iki doğal sayının toplamı en az kaçtır diyorum. Yine kalıp sorulardan bir tanesi. Ne demiş? Ekokları iki yüz kırk. Ee, en az kaçtır? O zaman birbirine en yakın olması lazım. Çünkü çarpma durumunda ya. O zaman iki yüz kırkın bir çarpanlarına bakalım. Çarpan ağacına yapıyorum. Sessiz bir şekilde. Boğazım acıdı be. Birbirine en yakın iki tane sayı tespit etmem lazım. Şu ikilerin hepsini yan yana çarpsam iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. üç kere beş on beş. Aha on beş ve on altı. Ardışık çıktı mı? Çıktı. O zaman on beş ve on altının ekoku iki yüz kırk yapar mı? Sizce yapar mı? Bir düşünün. on beş on altı. Kenarda bir hesap yapın bakalım. Hani neye bölünüyor, ne yapılıyor falan. E şapşik. Zaten ben ne yapıyordum iki yüz kırkın eko, şey on beş on altının ekokunu bulmak için? Sağ tarafta bütün çarpanları tek tek çarpıp bulmuyor muydum? E burada da tam tersini yaptım. Mecburen sağlamak zorunda. O yüzden bu iki tane sayının toplamı en az kaç yapar? on beş ile on altının otuz bir yapar Aklınızı başınıza alın, tamam mı gençler? Akıllı çocuklarım benim. Aferin size. Burayla ilgili sıkıntım yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Demiş ki K eksi üç ve M artı yedi sayıları aralarında asal. K eksi üç aralarında asal. K eksi üç bölü M artı yedi eşittir on üç bölü doksan bir ise K artı M'yi sormuş. Bakın burada K ve M aralarında asal demiyor. Bak buraya dikkat et. Bu sorunun en büyük handikapı budur. K eksi üç ve M artı yedi aralarında asal diyor, tamam mı? O zaman bakıyorum on üç ve doksan bir aralarında asal olur mu? Hayır. Bakın doksan bir çakal bir sayıydı, hatırlayın. doksan bir asal bir sayı değil. yedi ile on üçün çarpımı. Aman ha, gözünüz açık olsun. O halde her tarafı on üçe bölersem bire yedi mi olur? bir ve yedi aralarında asal mı? Evet. Şimdi asallık sağlandı. O zaman diyorum ki k eksi üç bir olsun. M artı yedi de yedi olsun. K eksi üç bire, M artı yedi de yediye eşitse M buradan sıfır, K da buradan ne gelir? dört gelir. K ile şey M'nin toplamını istemiş. O zaman cevabım ne gelir? dört gelir diyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Bu sorunun handikapı K ve M değil. K eksi üç ile M artı yedi aralarında asal. Aman ha, buraya dikkat edin. Buna düşmezsen zaten kimse seni zor edemez bu saatten sonra. Ee, ayık olalım, akıllı olalım. Sıradaki biliyor musun sorusu. Biliyor musun sorusuna geldim. Ardışık iki sayının EBOB ve EKOK değerleri toplamı yetmiş üç olduğuna göre. Bakın ardışık diyor. İki tane diyor, sayı diyor. EBOB artı EKOK diyor. yetmiş üç olsun diyor. Hı. yetmiş üç olsun diyor. Büyük olan sayı kaçtır? Kaçtır? Bakalım. Şimdi ardışıksa bu sayılar, EBOB'ları kaçtır bu sayıların? Az önce söyledim. Ardışıksa aralarında asaldır. Aralarında asalsa EBOB'ları birdir dedim değil mi? O zaman biri buraya yazdım. O zaman ekokları kaç olmak zorunda? yetmiş iki. Ardışık öyle iki sayı düşüneceksin ki ekokları yetmiş iki olacak. Yani çarpımları yetmiş iki olacak. Hangi iki sayı olur? E, dokuz kere sekiz. sekize dokuz. Hangisi istiyor? Büyük sayıyı. Kaçmış? dokuz. Bakın yorumlarımı görüyorsunuz değil mi? Anlıyorsunuz. Aralarında asalsa, şey, özür dilerim, ardışıksa aralarında asaldır. Aralarında asalsa EBOB'ları birdir gibi yorumlar yapıyorum. Lütfen buralara dikkat edin. Tamam, süper. Gelelim son soruya. Ee, L G S'de böyle bir soru çıkmış. Birazcık evirdik. Dikkat edin o yüzden buraya. Malatya'ya seyahat etmek üzere iki tane gezi ekibi ayarlanmıştır. Birinci ekipte yirmi sekiz, ikinci ekipte de kırk iki kişi bulunmaktadır. Geziye katılmak isteyen kişi sayısı aşağıdakilerden hangisi gibi olursa ekipteki kişilerin sayısı aralarında asal olmaz diyor. Şimdi gençler bakın, burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada işlem yapabileceğiniz bir durum yok gördüğünüz gibi. Şıklardan gitmeniz gerekecek. O zaman gelin şıklara bakalım. Birinci ekibe iki kişi katılırsa toplam kaç kişi olacak ekip? otuz kişi olacak. üç kişi katılırsa ikinci ekibe kırk beş kişi olacak. Peki otuz ve kırk beş aralarında asal mı? Adam çünkü onu sormaya çalışmış. Asal mı?
Maalesef. İkisi de beşe bölünüyor değil mi? Hatta on beşe bölünüyor. Aynen öyle. O zaman cevabı bulduk. Diğer şıklara da bakalım yine. yirmi dokuz ve kırk üç olacak bir ve bir eklenirse. yirmi dokuz ve kırk üç yine aralarında asal mı? Asal. üç kişi eklenirse otuz bir, dört kişi eklenirse kırk altı. Yine aralarında asal mı? Asal. beş kişi ekledim otuz üç, yedi kişi ekledim kırk dokuz. Aralarında asallığı sağladım mı? Sağladım. O zaman cevabım A şıkkı olur diyorum. Tamam mıdır? Burayla ilgili söyleyeceklerim, çözeceklerim bu kadar. Bu kısmı halletmiş bulunmaktayız. EBOB EKOK defterini de konu anlamında kapattık. EBOB EKOK ve aralarında asallığa lütfen dikkat edin. Çünkü kesin bir sorusu geliyor. Genelde problemlerinden soruyorlar. Ama gördüğünüz gibi o kadar da zor bir soru değil. Lokum gibi bir soruyu. Buralara dikkat ederseniz soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Bu videoyu da böyle kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.